Bu örnekte ekranda göremediğimiz üç ayrı bant olduğunu varsayıyoruz. Bu bantlar düşey olarak yerleştirilmiş. Sağda, ortada ve solda eşit aralıktalar. Rastgele sayılar tutuyoruz. Tuttuğumuz sayılara göre ekrana noktalar koyacağız. Bu noktaların ekranın hangi bölgesine düştüğüne bakacağız. Ve örneğin sağdaki bant için kırmızı, ortadaki bant için sarı ve soldaki bant için de mavi renkli noktalar koyacağız. Öncelikle kalem bloklarını yüklüyorum. Gerekecek olanları alayım. Tümünü sil bloğu gerekecek. Kalem rengi bloğunu kullanacağım. Kalemi bastır ve kalemi kaldır bloklarını gerektiğinde kullanacağım. Ve kalem kalınlığını da yirmi birim yapmayı düşünüyorum. Onu da şimdiden belirleyelim. Öncelikle sayı tutma kısmına bakalım. Operatörlerde rastgele sayı seçmemizi sağlayan bir operatörümüz var. bir ile on arasında rastgele sayı seç. Şimdi biz burada tabii ekran koordinatlarına göre sayılar seçeceğiz. Koordinatların ne olduğunu hatırlayalım. X ekseninde eksi iki yüz kırktan artı iki yüz kırka, Y ekseninde ise yüz seksenden eksi yüz seksene doğru değişiyor. Dolayısıyla şu operatörü eğer X için kullanacaksam eksi iki yüz kırk ile iki yüz kırk arasında rastgele sayı seç. Y için kullanırsam da yüz seksen ile eksi yüz seksen arasında rastgele sayı seç diyorum. Peki şimdi bu tuttuğum sayılara göre ekranı çizeceğim noktaların X ve Y pozisyonlarını belirleyeceğim. Şimdi bu durumda öncelikle değişkenlere gidip bir değişken oluştur diyorum ve xpos ilk değişkenim. İkinci değişkenim ise ypos. Bunlar x pozisyon, y pozisyon anlamına geliyor. Sayıları tuttuğum zaman bu değerleri, rakam, bu e, sayısal değerleri bu değişkenlere yükleyeceğim. Dolayısıyla şunları kullanmam lazım. Xpos değişkenini eksi iki yüz kırk ile artı iki yüz kırk arasında rastgele seçilmiş bir sayı yap. Aynı şekilde ypos değişkeninde eksi yüz seksen ile artı yüz seksen arasında bir sayı yap. Bunları arka arkaya birbirine bağlayabilirim. Sonrasında ne yapacağım? Bu tuttuğum sayılara göre bir pozisyona gideceğim. X pos ve Y pos konumuna git. Şimdi sıra geldi. Şimdi sıra geldi tuttuğum sayıya göre kalem rengine karar vermeye. Kontrol bloklarından eğer, hatta eğer değilse bloğunu seçiyorum. Yine operatörlere ihtiyacım olacak. Şimdi şöyle bir şey. Ekranda dört yüz seksen birim genişlik var. Dolayısıyla benim seçimlerim yüz altmışar birimlik aralıklarla yerleşecek. Eksi iki yüz kırktan eksi seksene, eksi seksenden artı seksene, artı seksenden de artı iki yüz kırka doğru değişecek. Şöyle bir şey yapalım. Diyelim ki eğer benim tuttuğum xpos değeri eksi seksenden küçük ise kalem rengini kırmızı yap. Değilse, şimdi burada ancak iki seçenek verebiliyorum. Ama bana gerekli olan üç seçenek. Dolayısıyla şöyle bir şey yapacağım. Eğer değilse bloğundan bir tane daha alıp ilk bloğun içine değilse bölümüne yerleştiriyorum. Böylece bir zincirleme yapı oluşturacağım. Yine operatörlere gidiyorum. Bu sefer bir aralık tanımlayacağım. Diyeceğim ki V'yi aldım. Eğer xpos eksi seksenden büyükse ve yine xpos seksenden küçükse, artı seksenden küçükse, bu durumda, yani ortaya denk geliyorsa, bu durumda kalem rengini sarı yap. Ve diğer durumlarda artık sadece seksenden büyük olma durumu kaldı. Bu durumda da kalem rengini mavi yap. Yalnız burada unutulmuş bir, bir sayı var. Tam olarak eksi seksen olursa ne olacağını söylemedik. Aslında doğrusu şu, şöyle yapmam gerekirdi.
Eksi seksenden küçükse veya eksi seksene eşitse. Böylece sistem tam olarak eksi seksen sayısını tutarsa ne yapılacağını da söylemiş oldum. Evet, kalem renklerini belirledik. Peki bu durumda ne yapacak? Kalemi bastıracak ve kalemi kaldıracak. Yani bir nokta koyacak. Kalem kalınlığını da en başta yirmi olarak belirlememiz gerekiyor. Peki bu işi kaç kere yapmasını istiyoruz? Diyelim ki beş yüz kere yapsın. Ve programı başlatmak için bir de bayrak butonuna, bayrak bloğuna ihtiyacım var. Şimdi eğer her şeyi doğru yaptıysak şu durumda programı çalıştırdığımda üç bant halinde farklı renkler görmem gerekir. Deneyelim. Evet. Sonuç beklediğimiz gibi.